Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Sadakallahul azim. Kıymetli dostlar, bugün de tohum mevzuyla karşınızdayız. Ancak tohumun bahsi çok uzun. Dolayısıyla biz sadece Kur'an-ı Kerim'in yaklaşımı ve Türkiye'deki boyutunu konuşacağız. İnşallah başka bir videoda tohum oy-, uluslararası oyunları e, anlatacağız inşallah. E, ancak e, hemen şunu belirtelim ki bu bahis bir videoya sığacak kadar e, küçük değil. Ciltler dolusu yazacak kadar mühim bir mesele. Aslında insanlığın en mühim meselelerinin başında yer alır. Dolayısıyla e, bu konuda inşallah e, göstereceğiniz teveccüh çerçevesinde daha fazla kayıt yapma imkanımız olacak. Öncelikle e, Bakara suresi iki yüz beşinci ayet-i kerimede e, Cenab-ı Hak bize tohumdan söz ediyor. Nasıl e, tohumdan söz ediyor? Mealleri açar bakarsanız orada ekinin ve neslin mahvedilmesinden söz eder. Halbuki oradaki ekin e, zahiri manalardan sadece biridir. Harsun ve nesl kelimelerinin geçtiği o ayet-i kerimede ekinden ziyade biz bunu Kur'an-ı Kerim nüzul olduğunda, nazil olduğunda sahabe-i kiram ne anladı, Peygamber aleyhisselam nasıl izah etti, daha sonra gelen tabi'in ve e, mütakipleri, e, Kur'an-ı Kerim lügatı yazanlar, müfessirler bu konuda ne anladılar diye baktığımız zaman e, geçmiş müfessirler, bugünküler çok bir şey anlamıyor zaten. O zaman çok enteresan bir derinlikle karşı karşıya kalıyoruz. Orada geçen hars kelimesi ki bu Cumhuriyet'in kurulmasından az evvel Osmanlı'nın son dönemlerinde de kültür, bugünkü kültür kelimesinin karşılığında kullanılıyor idi. Burada e, toprak, rahim, tohum, yumurta, sperm e, ve e, insan ve bitkilerin ve hayvanların her türlü üreme e, organları ve unsurlarından söz edildiğini görüyoruz. Yani orada sadece ekinden bahsedilmiyor. Evet, ekin de orada önemli bir manadır ama tek başına ekin diye verdiğimiz zaman bir mana daraltması yaşıyoruz. Ee, ekin bugünkü manada da kullanılan bir şey değil geçmişte. Ekin e, zirai faaliyetlerin bütününe verilen bir isimdir geçmişte. Bu manada ekin derseniz doğrudur. Ancak sadece tahıl manasında verdiğiniz zaman e, bir murad-ı ilahiyede de kısıtlama, daraltmaya ulaşmış oluruz. Konumuz bu da değil aslında ama sadece buradan bir girizgah yaparak meseleye başlamış olalım. Tohum bir silahtır. Hem de dünyanın en güçlü silahlarındandır. Nükleer silahlardan da güçlüdür. Başka silahlardan da güçlüdür. Çünkü tohum yoksa hayat yoktur.
Eğer bir devlet, bir millet, bir toplum, bir şirket ve bir çiftçi, hatta bir şahıs tohum konusunda başka birisine, bir şahıs olabilir, şirket olabilir, devlet olarak olabilir, herhangi birisine bağımlı ise orada hayatiyetle ilgili ciddi bir tehlike söz konusudur. O halde geçmişte insanlar ne yaparlardı? Tohumlarını kendileri ürettikleri ürünlerden, ürün en verimli, en ön, e, nitelikli kısımlarını ayırırlar. Onları gelecek yıl e, ekerler. Kendilerinde yoksa komşularıyla takas ederler. Yahut kendi tarlasına bu yıl ekmişse başka bir tohumla becaiş yapar. Bu şekilde hayatlarını sürdürürlerdi, tohumlarını muhafaza ederlerdi. Fakat bu modernleşme denilen bela ile birlikte teknoloji denilen genetik e, teknolojisinin gelişmesiyle beraber bu bir silaha dönüştürüldü ve bu silah ne yazık ki sadece bize değil bütün insanlığa doğrultulmuş tehlikeli bir e, sürecinde başlamasına yol açtı. Evet, tohum meselesi Mendel'le başlar. Onu bir başka bahiste ele alacağız. Ancak biz Türkiye'deki tohum meselelerine gelirsek. Osmanlı'da devletin tohum diye bir sorunu yoktu, bir derdi yoktu. Çünkü genetik müdahalelere e, ilk dönemine rast gelse bile, yani e, müdahalelerin ilk dönemi Cumhur Osmanlı'nın son dönemine rast gelse de Osmanlı bu işlere müsaade etmezdi. Cumhuriyet'le birlikte özellikle bin dokuz yüz kırklarda, otuzların e, ikinci yarısında ve kırklarda müthiş bir şey yaşandı. Rockefeller'ın e, Yeşil Devrim diye başlattığı ve e, Meksika'da Rockefeller Vakfı'nca üretilen, adına Sonora ismi verilen, e, genetiğine müdahale edilmiş buğdayların ekimi için üç yer seçildi. Birincisi Arjantin'in kendisiydi. İkincisi, e, affedersiniz, Meksika'ydı. E, ilk seç, ekilen yer Meksika'ydı. E, üçüncü, ikinci olarak Hindistan, bugünkü Pakistan e, sınırları içerisinde kalmış topraklardı. Üçüncü olarak da Türkiye seçilmişti. Türkiye <clears throat> ya bunu o, o Rockefeller'ın bursuyla Amerika'da okuyan, daha sonra e, Türkiye'ye dönen, döndürülen, e, burada milletvekili tayin edilen, yaşı tutmadığı için biraz bekletilip özel bir mektupla Mustafa Kemal'e bir mektup gelir Amerika'dan. E, Kasım Gülek, yani FETÖ'nün siyasi hamisi olan Kasım Gülek milletvekili yapılır. Daha sonra C H P Genel Sekreteri olacaktır. İnönü ile birlikte Mustafa Kemal'in öldürülmesinde de büyük rol olacak e, olan Kasım Gülek. İşte bu Kasım Gülek bin dokuz yüz altmış üç yılında Türkiye'de çıkan tohum, ilk tohum kanununda e, babası niteliğindedir.
Gelin <clears throat> bu işin nasıl olduğunu e, Gülen Şeytanlar tarihimizden okuyalım. Bu kitapta detaylarını göreceksiniz bu bahsin. E, orada <clears throat> Kasım Gülek e, Türkiye'ye getirilen ve yüz çiftçiye Adana'da ilk ektirilen e, Sonara tohumları ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kürsüsünden şunları söyler. Meksika buğdayı üzüm ve incir bakımına göre daha az bakım isteyen bir üründür. Üzümde göz taşı ve buna benzer ilaçlama yapılması gereklidir. Hey, o zaman sadece göz taşı yapılıyormuş. Bugün herhalde on beş, yirmi, otuz çeşit e, defa ve sayısız çeşitte e, güya ilaç olan zehirler kullanılıyor. İncirde budama ve ilaçlama şarttır. Buğdayda ise uzun boylu bir çalışma ve bakım gerekli değildir. İşte bu nedenlerin yanında üzüm ve incir üreticisi de alın terinin karşılığını alamadığı için Meksika buğdayı ekmeye başlayacaktır diyor Kasım Gülek. Nerede söylüyor? Tekrarlayalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünden. Hangi tohum? Rockefeller Vakfı'nın geliştirdiği Sonara adlı e, genetik müdahaleye maruz kalmış tohum. Şimdi size bir kitap daha göstereceğim. Bu kitap bin dokuz yüz altmış üç yılında Tarım Bakanlığı tarafından neşredilmiş. Hediye Tuncer ismini taşıyor. Türkiye Hububat Çeşitleri adlı bu e, eserde daha o tarihte tohumlarımızın ne hale getirildiğinin bin dokuz yüz altmış üçte basılmış ama yani kırklarda ellilerde e, tohumların ne hale getirildiğini anlatan bir çalışma. E, ve bu çalışmada bu kitabın e, hazırlayanı Hediye Tuncer şunları söyler. Evet, bu e, kitap altmış dörtte basılmış. Köylü ve çiftçi artık kendi babasından kalma, her sene biraz daha dejenere olan tohumluğunu ekmemektedir. Dikkat edin, altmış yıl öncesinden söz ediyoruz. Buna mukabil ilmi metotlarla elde edilip çiftçiye dağıtılan tohumlarla çiftçiyi, neticede memleketi ihya etmektedir. Yani <clears throat> artık Türkiye'de zihniyet değişmiş. Ee, Kasım Gülek'in e, faaliyetleriyle Türkiye'den e, bazı talebeler zirai eğitim, genetik eğitimine alınmak üzere Amerika'ya götürülmüş, eğitilmiş, formatlanmış, yeni bir tip üretilmiş, yeni bir Amerikan tarzı insan modeli, akademisyen üretilmiş, getirilmiş, üniversitelere konulmuş. Oradan da yeni bir zihniyet üretilmiş. Ee, yani gıda mühendisleri, ziraat mühendisleri, genetikçiler üretilmiş. Onlar işi ele almışlar. Türkiye'de de bu işi yapmaya başlamışlar. Tohumların, yani buğdayın genetik yapısına müdahale edilmeye başlamışlar. İşte de bunlardan birisi tohum ıslahı diye, e, tahıl ıslahı diye bir kitap göstereceğim size. Yıllar önce bir profesör tarafından hazırlanmış. E, nasıl yapıldığını, neler yaptıklarını anlattıkları bu eserlerle e, bugüne geldiğimiz zaman hepimizin bilmesi gereken bir şey var. Tohum hayatiyetin en önemli unsuruysa, tohum bizim geleceğimizin garantisi, sigortası ise o zaman buna sahip çıkmak gerekiyor. Nasıl sahip çıkacağız? Herkes geçmişten miras kalan, kimisinin atalık tohum dediği, kimisinin geleneksel tohum dediği, kimisinin tabii tohum dediği, hangi adı takarsanız takın hiç önemli değil. Ancak burada en önemli özellik şu: tabiilik vasfını, yani yaratılmış haline müdahale edilmiş tohumların kullanılmaması gerekir. Biz eski tohumlarımızı muhafaza edip onları çoğaltmazsak emanete ihanet etmiş oluruz. Gelecek nesillerin haklarını gasp etmiş oluruz. İndi ilahide bundan da hesaba çekileceğiz. Dolayısıyla herkes her nevi geçmişte tohum bulabilirse, geçmişe ait tohum bulabilirse, asli vasıfları, tabii vasıfları, fıtri vasıfları bozulmamış tohum bulabilirse onları muhafaza etmeli. Nasıl muhafaza edeceğiz? Tohum bankası kurarak. Hayır. Artık bankacılık nasıl bir sistem ise tohum bankacılığı da böyle bir sistemdir. Tohumun yeri topraktır. Tohum toprakta varsa yaşardır, yaşar. Tohum bankada yaşamaz. Bizi böyle aldatıyorlar. Tohum bankaları, tohum bankaları. E, kaliteli tohumlarınızı, vasıflı tohumlarınızı, tabii tohumlarınızı, atalık tohumlarınızı bankada saklayacaksınız. Ama genetik müdahaleye maruz kalmış, adına hibrit dediğiniz, G D O dediğiniz isimlerine hiç takılmayın bunlar. Tohumun fıtri yapısına müdahale edilmiş misiniz? Etmişsiniz. İşte o tohumları da toprakla buluşturup ekeceksiniz. Ve sonra buradan sıhhat bekleyeceksiniz, sağlık bekleyeceksiniz. Ee, üreme yetilerinizin gelişmiş olduğuna bak, e, bekleyeceksiniz. Kısırlık beklemeyeceksiniz. Bu mümkün mü? Mümkün değil. Siz Allah'ın yaratma biçimine müdahale ederseniz, Allah'ın yaratma biçimine müdahale ederseniz, Bakara suresi iki yüz beşteki, Bakara iki yüz on birdeki, Nisa yüz on dokuzdaki şeytanın emirlerini yerine getirmiş, sonrasında da zarar görmüş olursunuz. Bakın ta Kur'an-ı Kerim'in başında Bakara suresi on bir ve on ikinci ayet-i kerimelerde e, Cenab-ı Hak e, onlar biz ıslah edicileriz derler. Halbuki ifsad ediciler, ifsad edicidirler. Fakat onlar hakkı, doğruyu bilmezler buyurur. Şimdi şöyle toparlayalım.
Tohum bahsinde epeyce kayıt yapacağız inşallah. Eğer siz de arzu ederseniz. Ee, burada e, şu noktayı sakın kaçırmayın. Gıda dediğiniz şeyin vasfını belirleyen nedir? Tohumdur, topraktır. İnsan dediğiniz e, varlığın e, kalitesini, hayatiyetini, sıhhatini, sağlıklılığını belirleyen şey nedir? Yumurta ve spermdir. Hayvanınki de böyledir. Eğer bunlar sıhhi değilse, fıtri hasletlerini taşımıyor ise, ki nasıl taşıyacaklar? Yiyip içtikleri bunun belirleyicisi olacak. Çevre bunun belirleyicisi olacak. Çevreniz toksik madde, havanız kirli, toprağınız kirli ve hasılı e, zehirleri toprağa boşaltıyorsunuz, bitkiye boşaltıyorsunuz. Sonra bu, toprağa, buraya da hibrit tohumlar ekiyorsunuz. E, ve buradan elde ettiğiniz ürünlerden sıhhat bekliyorsunuz. Hayatiyet bekliyorsunuz. Kusura bakmayın. Bu iş bu kadar ucuz değil. Hani e, bu konularda e, farklı tabirler var. Şimdi onları kullanmayayım. Sizin aklınıza gelmiştir. İşte biz neyle karşı karşıyayız biliyor musunuz? İhanetle. Emanete ihanet edilmesiyle karşı karşıyayız. Bunu bu üniversite düzeniyle düzeltemeyiz. Bu eğitim yöntemiyle düzeltemeyiz. Bu eğitim usulüyle düzeltemeyiz. Çünkü a, buradaki insanlar Batılılardan farklı düşünmüyorlar. Ben size sadece buğdaya müdahale edilmenin bir neticesiyle ilgili bir cümle okuyacağım. Sonra da e, otizmin nasıl ortaya çıktığını e, ve diğer hastalıkların nasıl ortaya çıktığının kararını siz verin. E, bu çalışma buğdayla ilgili bir çalışma. Yani buğdayla ilgili yapılan hibritleştirme ya da işte farklı adlar zikredilebilir. Onların yapılmasıyla, melezleştirmeyle elde edilen sonuçta buğdayın içerisinde yapısında ne değişiyor? Bakın cümle şöyle, aynen şöyle. Melez bir buğdayla onu oluşturan iki türün proteinlerinin tahlili, analizi yani. Melezdeki proteinlerin yaklaşık yüzde doksan beşinin ebeveynlerininkinin aynısı olmasına rağmen yüzde beş kadarının hiçbir ebeveynde, ebeveynde bulunmadığı ortaya çıktı. Yani siz bir çiftleşme yapıyorsunuz. Ee, bunu ister e, laboratuvar ortamında yapın, ister başka usullerle yapın, ister cebri yöntemlerle yapın.
İki buğdayı çiftleştiriyorsunuz. Onun neticesinde elde ettiğiniz buğdayda daha önce iki atada bulunmayan bir değişim görüyorsunuz. Ve bu buğdayın yüzde beşine tekabül ediyor. Özellikle buğdayın gluten proteinleri melezleştirme sırasında önemli bir yapısal değişime uğruyor. Bir melezleştirme deneyinde melezin ebeveynlerinde olmayan on dört yeni proteine sahip olduğu tespit edildi. Görüyor musunuz? on dört yeni protein. Ne olduğu bilinmeyen proteinler. Ee, ve bu türler geçmiş yüzyıllık ait buğdayların atalarıyla e, günümüz buğdaylarının karşılaştırılması neticesinde daha fazla sayıda glutene sahip olduğu ve bunların da çölyak hastalığına yol açtığı tespit edilmiştir. Yani ben verimlilik adıyla başka masallarla yaptığım müdahale, fıtrata müdahale, yaratılışa müdahale ile başka hastalıkların ortaya çıkmasına yol açıyorum. Aslında ne diyorum biliyor musunuz bunu yaparak? Veya ne diyorlar biliyor musunuz? Allah-u Teala'ya diyorlar ki sen becerememişsin. Biz seninkinden daha iyisini yapıyoruz. Daha kalitelisini yapıyoruz. Daha verimlisini yapıyoruz. Daha gösterişlisini yapıyoruz. Aslında bunu yapanlar Allah'a meydan okuyorlar. Şimdi bunu söylediğim zaman ya altına yorumlar yazacaklar ya eleştirecekler işte. Biz meydan okumuyoruz işte tabiatta şöyle oluyordu da böyle oluyordu da biz bunu şöyle yapıyorduk da böyle yapıyorduk da sarı ırkla, beyaz ırkla, kahverengi ırk, siyah ırk bir sürü e, zihinlerinden sözler geçecek, hatta söyleyecekler. Bunu çünkü çok kez karşılaştığımız için biliyoruz. Beyler, hanımefendiler, size söylüyorum. Yaptığınız şey fıtratla savaştır. Yaratılışla savaştır. Allah'la savaştır. Allah'la savaşan kaybeder. Churchill Çanakkale Savaşı'nın sonucunda ne demişti biliyor musunuz? Biz Çanakkale'de Türklerle değil, Allah'la savaştık. Tanrı'yla savaştık onun ifadesiyle. Tanrı'yla savaşan kaybeder. Bu yüzden kaybettik demişti. Unutmayın. Kim Allah'a meydan okursa, kim Allah'ın yaratma biçimini beğenmezse, kim Allah'ın yaratma biçimini değiştirirse şeytanın emrini yerine getirmiş olur. Bunu biz söylemiyoruz. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Bakara suresinde Allah-u Teala söylüyor. Nisa suresinde Allah-u Teala söylüyor. Peygamber aleyhisselam hadis-i şeriflerinde söylüyor. Buyuruyorlar. Peki siz oturun ey Müslüman olan genetikçiler, ey bu işi Müslüman olduğunu söyleyerek yapanlar, oturun ve yeniden düşünün. Yaptığınız iş ifsattır, bozgunculuktur. Ne demişti şeytan? Ben onlara emredeceğim, onlar da Allah'ın yaratma biçimini değiştirecekler.
Yaptığınız şey şeytani bir fiildir. Gelin vazgeçin. Ve şunu diyecekler, burayla tamamlayalım. Efendim bu müdahaleleri yapmazsak işte sekiz milyara yaklaşan insanlığı kim doyuracak? Bunu ilk yapanlar dünya bir milyarken aynı cümleyi kurmuşlardı. sekiz kat arttı dünya nüfusu. Gıda ne kadar arttı biliyor musunuz? yirmi yirmi beş kat daha fazla gıda üretmeye başladık. Bunu sizin tohumlarınızdan dolayı üretiyor değiliz. Nereden üretiyoruz biliyor musunuz? Eskiden bir insan bedeniyle, iş gücüyle bu e, zirai faaliyet yapılıyordu. Şimdi teknolojik aletlerle bir çiftçinin bir günde yaptığı işi on dakikada yapar hale geldiğiniz için, daha fazla ekim dikim yapma, hasat etme imkanına kavuştuğumuz için bu üretim arttı. Yoksa sizin tohumların e, genetik yapısına müdahale ettiğiniz için değil. Bakın elimizde bir tohum var. Keşke şu an yanıma getirmiş olsa size gösterdim ama başka bir videoda söz göstereyim. Başak'ta yüz elli tane buğday var. yüz elli tane. Peki bugün, bugünkü ekilip dikilen buğdayların başaklarında ne kadar var? yirmi beş otuz en fazla. yirmi, yirmi beş, otuz. kırkını bulamazsınız neredeyse. O onun kaç katı? Demek ki siz elinize dokunduğunuzu bozuyorsunuz, ifsad ediyorsunuz. Gelin bir daha kulak verin. Allah'a kulak verin. Bizi bırakın, biz kimiz ki? Haşa. Biz, bizi ciddiye almayın. Ama Allah'a kulak verin. Peygamberine kulak verin. Ve vazgeçin. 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 Bu hususta da hesaba çekileceksiniz. Bu hususta da hesaba çekileceksiniz. Bu hususta da hesaba çekileceksiniz. Bu yüzden gelin vazgeçin. Tabii tohumlarımıza, atalık tohumlarımıza, geleneksel tohumlarımıza dönelim. İnsanlık bundan daha fazla beslenecek. Ha, bu arada size keşke hazırlasaydım. Ee, yine burada duruyormuş, hemen alayım göstereyim. İşte bu kitapta, işte bu kitapta ne var biliyor musunuz? Dünyadaki mono tarım denilen endüstriyel tarım ile geleneksel tarımın karşılaştırması var. Sahada yıllarca süren, onlarca ülkede süren geleneksel tohumla tarım kimyasalı kullanmadan üretilen, bir gün bunu özel olarak kayda geçelim, çekelim inşallah. Oradaki örnekleri bizatihi okuyarak verelim. yüzde yetmiş ila yüzde dört yüz arasında eski tarımın daha verimli olduğunu, daha ekonomik olduğunu, daha sağlıklı olduğunu anlatıyor. Biz anlatmıyoruz, Amerikalılar anlatıyor. Hani şu tapındığınız adamlar anlatıyor. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.